Tırmanıyorum hafif.
Evet, Bixler 2 ilk uçuşumuz hayırlı olsun.
Gözüküyor mu komutanım?
Gözüküyor, gözüküyor.
Bir tepemizden geçireyim o zaman.
Yakından geçir. Pilotumuz Emrah Teğmen. Ona da hayırlı olsun ilk uçağı.
Geldi komutanım. Aslan geldi. Yürü.
Güneşe fazla gitme.
Tamam. Komutanım bir iniş yapayım mı? Çalışayım mı iniş?
Devam devam. Uçuşa devam. İniş çalışma.
Yüksel bakalım bebe.
Pardon. Devam et, devam et sen. Dakikasını açtım.
Tamam komutanım.
Unutmuştuk onu.
Tırmanıştayım yavaştan.
Şu an 1 dakika oldu. Tamam, güzel. Tırman, hiç kalk. Aşağı verme, evet.
Bir de sağdan tırmanayım sonra.
Bu da bizim devriye köpeğimiz Erciyes.
Gözüküyor mu?
Kıllanıyor, o yüzden bağırıyor.
Komutanım ters.
Çok güzel. Çok güzel. Evet. Yeter. Yeter.
Pilotluk nasıl komutanım? İyi ilerliyor mu?
Güzel güzel. Güzel. Daha da güzel olacak. Devam.
Komutanım bir iniş çalışayım ya.
Tamam, kapatıyorum artık. Veya hadi in, indir.
Tamam komutanım.
İnişini de çekeceğim, karışmıyorum.
Tamam komutanım.
Daha yavaş. Yüksektesin ve hızlısın.
Aa, pas geçiyorum ya.
Böyle pas geçilmez.
Olmadı komutanım. Flap'ı açınca bir anda kalktı ya.
İşte o yüzden ben daha geride açıyorum ya. Anladın mı şimdi benim derdimi? Uzaklaş, uzaklaş.
Aynen. Dönüyorum artık.
Kes iyice gazı. Flapını aç. Gazı kes, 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 alçal.
Tamam.
Kaldır flapı. Yemez, devam et.
O zaman bayağı bir önceden kesmek lazım ya. Tamam tamam, şimdi hallediyorum.
Kaldır, tellere takılacaksın bak.
Evet, gaz kes, flap aç.
Açtım.
Gazını kes. Yatır. Evet. Tamam, burnunu tam kendi istikametine burnun. Gazı kes. Tam kesmiyorsun hiçbir zaman. İndir aşağı, indir.
Ters komut, ters komut.